Selamun aleyküm, tüm camiaya selam olsun. Bugün yine böyle çok güzel, çok böyle özel beyazlarımız gelmiş. Tabii çeşitimiz boldur da. Böyle beyazlarla başlamak istedim. Bugün bir arkadaşımız küsmüş, abisiyle tartışmıştı. Kuşları hepsini olduğu gibi aldı getirdi. Yer, yer sıkıntısından dolayı, bir anlaşmazlıktan dolayı bu kuşlar bugün yine buraya geldi. İçinde böyle burada bu kapatan beyazlarımız da vardır. Bunlar o kapatan olanlardandır. İki takım kapatanlardan vardır. Çiftli kuşu dediğimiz beyazlarımız vardır. Bu akşam <coughs> bu kuşlarımızı özel ve güzel ile bir mezata çıkaracağız. Allah'ın izniyle sevdiğimiz halkımıza bu güzelim kuşları sahiplendireceğiz. Böyle antika, böyle gökbeneklerimiz var kuşlarımızın içinde ve çoğu da oyunludurlar. Ben elə tekem, elə bunları çekeyim, kuşları bırakmıyorum ama kuşlarımız elə özel kuşlardır. Bu göklerimiz de kapatanlardan, çiftli kuşu dediğimiz kuşlardandır. Böyle güzel bir takım daha böyle hemen göstereyim. Bu antikalar böyle Mardin şeyhlerinin efsane kuşlarıydı. Bu takımı da ben vermiştim. Gerçi kuşların hepsini ben vermiştim. Ha bu mesela Kızıltepe'de on on üç yaşında bir erkektir. Üç ayrı yerde uçmuş, faaliyet göstermiş efsane bir erkektir. Bunu yavrularıyla beraber biz o zaman Kızıltepe'den getirmiştik. Yine öyle bir takım daha öyle beyazımız. Böyle maşallah bugün çeşitimiz boldur. Çeşitimiz bol. Böyle güzel, elə çift, elə yerli, elə güzel miskilerimiz vardır. Yine burada <clears throat> çok güzel bir takım daha elə yine miski, o orijinal koyu yeşil miskilerden. Hemen elə buraya gel ağın. Burada çok güzel elə bir miski dişi, pıskıran erkek, elə muazzam bir takım. Yine burada yine beyazların devamından bir takım böyle beyazımız var. Böyle maşallah bugün çeşitimiz boldur. Çeşit bol. Burada yine bir takım böyle göğümüz, böyle güzel, efsane. Bunlar da kafeslere dizemeyip de böyle burada kalan kuşlarımızdır. Bunlar bu akşam mezata çıkacaklar Allah'ın izniyle. Kuşlarımızı da kaldığı yerde sahiplendireceğiz. Arkadaş kızmış, arkadaş kızmış. Abi kuşları sahiplendir gelsin. Alan abi kardeşlerin bir xeyrini görsünler.